Herkese merhaba. Bugün sizinle Homm Bitkisel'den gelen siparişimin kutu açılımını yapacağız. Kısaca ürünlerle ilgili de bilgiler vereceğim size. Şöyle başlayabiliriz. İlk ürünüm şöyle bir saç serumu. Tüm saçlar için kullanılabilir bir serum. İçinde 12 tane var. Şu şekilde serum şeklinde. Kırıp bunu saç diplerine direkt kullanılabilir. Çok yararlı bir ürün. Sonra yine saçlar için keratin maskesi. Gördüğünüz gibi kocaman bir maske. 500 milim. Bu da çok yıpranmış, işlem görmüş saçlar için özellikle öneriliyor. Bunun aynısının şampuan da var. Bir tane narlı scrub geldi. Şöyle rengini de görüyorsunuzdur. Çok güzel bir rengi var. Ben bunu daha önce kayısı çekirdekli olanı kullanmıştım. Çok memnundum. Bu da çok önerilen ve sevilen bir ürün. Bütün ürünler, özellikle temizlik ürünleri, kozmetik ürünleri bu şekilde köpüklere sarılı olarak geliyor. Herhangi bir akma ve sorun olmaması için. Ben şimdi gözünüzün önünde hepsini tek tek açacağım. Bir tane klozet kapağı hijyen spreyim var. Bu şekilde kapaklı, rahatlıkla çantada taşınabilir. Dışarıda kullanmak için ideal bir ürün. Burada yeni ürünümüz kaş şekillendirici var. Bu ay çıkan yeni bir ürün bu da. Ve Homm Bitkisel'in BB kremi, yüksek korumalı, E vitaminli, gül özlü, tüm ciltlere uygun. Bu en açık ton. 2 tonu daha var. Toplamda 3 tonumuz var. BB kremimiz. Burada küçük testerlarım var. Bunlar da bu ay yeniliklerden. Hem kadın hem erkek iki tane parfümün testerını istemiştim ben. Şu şekilde bunlar da böyle geliyorlar. Bir başka ürünüm nude tonlarında. Şöyle görüyorsunuzdur rengini. Çok güzel bir tonda olan gloss. Daha sonra yine bu ay yeni çıkan kaş şekillendirici birlikte çıkmıştı bu ürünümüzde. Kolajenli hindiba kahve 100 gram şeklinde geliyor. Şöyle kullanım şekli, içeriği tamamen arkasında da yazıyor, görüyorsunuz. Bu da çok yararlı bir ürün. Hindiba biliyorsunuz hem kilo vermek için kullanılıyor. Kolajen de vücudumuz için çok gerekli bir şey. Gençleştirici özelliği var. Bu şekilde ikisini birlikte kullanmak için oldukça güzel. Burada yüz toniğim var. Kuru ve normal ciltler için olan yüz toniğimden. Ardından bir tane Oxy. Oxy biliyorsunuz zaten temizlik için çok kullanışlı, güzel bir ürün.
Burada da kayısılı peelingim var. Kayısı özlü bu da. İçinde kayısı çekirdeği, vitamin B5, vitamin E var. Tüm ciltler için uygun bir peeling. Ardından temizlik ürünlerim var. Bir tane leke çıkarıcım. Yine bitkisel leke çıkarıcım. İçinde boraks, Hindistan cevizi, buğday ve nişastadan elde edilmiş ham maddeler kullanılmış. Tüm zor lekeler için kullanılan bir üründür. Bir tane daha temizlik ürünüm var. O da bitkisel banyo ve tuvalet temizleyici. Armatür, duşakabin temizliği, pas ve kireç kalıntıları temizliği, derz araları temizliği olan tamamen bitkisel, içinde hiçbir kimyasal olmayan bitkisel temizleyici. Onların iki tane fısfıslı kapakları var. Ardından bir tane şöyle nem maskesi var, numune olarak gelen. Evet, iki tane homm poşetimiz. Ve son olarak da iki tane kataloğum var. Bütün ürünleri önünüzde açtım. Hepsi köpüklere sarılı bir şekilde geliyor. Hiçbir sıkıntı yaşanmadan hepsi elime ulaştı. Kozmetik ürünlerimiz var, temizlik ürünlerimiz var, kişisel bakım ürünlerimiz var. Çay ve kahvelerimiz mevcut. Tüm ürünleri ayrıntılı olarak incelemek isterseniz ben size aşağıya online kataloğun linkini de bırakacağım. Oradan da tüm ürünlere bakabilirsiniz. Ürün skalası oldukça geniş bir firma. İstediğiniz ürünlere ulaşabilirsiniz rahatlıkla. Çok büyük bir kısmı tamamen bitkisel ürünlerin. Ayrıca tüm ürünleri indirimli almak isterseniz de kayıt olabilirsiniz. Bu şekilde %30 indirimli olarak bütün ürünlere ulaşabilirsiniz. Hepsi evinize kadar kargoyla gelebilir. Bu fırsatı bence kaçırmayın. İsterseniz ekip kurarak da para kazanabilirsiniz. Bu konuda da size yardımcı olabilirim. Ekibime de bekleyebilirim size. Aşağıya kayıt linki formumu da bıraktım. Oradan doldurarak bana ulaşabilirsiniz. Sizi de ekibime alır. Çok güzel bir şekilde işler yapabiliriz. Ben şimdi sizinle birlikte yeni olan bu ürünümüzü açıp içine bir bakmak istiyorum. Hem merak edenler için de güzel olabilir. Şurada bir koruma bandı var. Bunu açıyorum. İçinden şu şekilde kendi tarağı çıkıyor. Ve şöyle jel bir ürün. Açıyorum şimdi ben bunu. Evet. Şöyle bir ürün. Tarayla şu şekilde sürüp kaşları şekillendirebilirsiniz. Bunu da deneyimleyip size tekrar nasıl kullanıldığını, nasıl işe yaradığını inşallah tekrar göstereceğim. Ayrıca kapağı açar açmaz nefis de bir kokusu var. Direkt geliyor insana. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Aldığım ürünler bunlar. Şöyle tekrar kutusuna koyuyorum.
Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Homm Bitkisel ile ilgili aklınıza takılan herhangi bir konuda yorumlara yazabilirsiniz. Oradan da yardımcı olurum. Bir başka videoda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.